Günaydın değerli öğrenciler. Kusura bakmayın, biraz geciktim. Ses kaydını yapmakta, video çekimini yapmakta geciktim. Ee, Pacman ödevini yapacağız bugün. Malum başka sebepler vardı. Bilgisayarımda sıkıntı vardı. Şimdi onları hallettik ve e, videomuzu çekelim. Pacman'imiz için öncelikle e, biz bir katmanda çalışacağız. Kodlar için ikinci bir katman gerekecek. E, ve toplamda iki frame kullanacağız. Birinci ve ikinci frame'leri kullanacağız. Başka bir şey yapmamıza gerek yok. E, kodlarımızın bir kısmı klavye kombinasyon tuşları Adobe C S beş ve C S altıda hazır şekilde bulunmakta. Onları da göstereceğim. E, ve e, bizim Pacman'in duvarlara çarptığı zaman e, yandığını gösteren e, hit test object kodumuz var. Onu da e, gösterip, daha doğrusu Face'ten alıntı yapacağız. Daha önceden paylaşım yapmıştım. O bölümden alacağız. Evet, öncelikle Pacman'imizi çizelim. Oval tool alıyorum bir tane. Yaptım Pacman'i. Line tool alıyorum. Line tool'la ağız bölümünü yapıyorum. Hızlı şekilde yapacağım için biraz e, görseli güzel olmayabilir. İdare edersiniz. Parçaladığım kısımları kesiyorum. Gördüğünüz üzere. Evet. Gençler, bunu seçip F sekiz ile F sekiz tuşu ile e, sembole, yani move clip'e çevireceğim. Sembol bir olsun ismi. Move clip olduğunu görüyorsunuz. OK diyorum. Evet, artık içine girebiliriz çift tıklayarak. Sembolün içinde olduğumuzu görüyorsunuz şu anda. Sembolün içerisinde buna e, Bone Tool ile e, ağız hareketi vereceğiz. Merkezimiz burası olsun. Bir yukarı, bir aşağı. Evet. Sonra e, armatör bölümünden yirminci frame'e geliyorum. F altıya basıyorum. Biraz ağzını kapatalım Pacman'imizin. Evet, tamamdır. Pacman için e, yapacağım çizimler bu kadar. Bundan sonrası kod olacak. Pacman'imiz sahnede bulunsun. Şu anda oynatıyorum. Pacman'imizin ağzının açılıp kapandığını göreceksiniz. Evet, sahnede bu şekilde. Boyutunun biraz büyük olduğunu düşünüyorum. Küçülteyim. Evet, bu iyidir. Labirentimizin sonunu alacağız. Tamamdır. Şimdi e, Pacman'imizi Move Clip'e çevirdikten sonra bir de e, buna isim verelim. Seçtim. Properties, yani özellikler bölümünden Pacman alt M C, Pacman Move Clip anlamında isim verdik. Tamamdır. Şimdi duvarlarımıza geçelim. Ee, duvarlarımızı da Move Clip şeklinde yapacağız. Line tool'umuzu alıyoruz. Evet, bu boyut iyidir. Bunun özelliklerini değiştirebilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Ben siz seçim yapıp Properties bölümünden e, rengini, kalınlığını, stilini değiştirebilirsiniz. E, ben de biraz değiştireyim. iki iyidir, tamam. Bu boyutta olsun istiyorum. Pardon. Kontrol Z ile geri aldım.
Seçim aracı seçtim. Biraz daha yukarıya. Evet, buraya aldım. Bunu Move Clip'e çeviriyorum. F sekiz ile seçip sembol iki oldu. OK dedim. Bir isim verelim buna Properties'ten seçili olduğu halde. Bu duvar bir olduğu için D bir olacak. Duvar birin D biri. Tamamdır. Kopyalıyorum. Özür dilerim, olmadı. Kopyala. Copy. Paste dedim, yapıştırdı. Buraya aldım. Buna properties veriyoruz tekrar. D bir ismini değiştireceğim. Çünkü her bir duvarın properties'i birbirinden, e, instance name'i birbirinden farklı olmak zorunda. Şimdi bunu D iki yaptım. Diğeri D bir olarak kaldı. Bakalım. Evet, diğeri D bir. Yeni yaptığımız D iki yaptık. Bu işlemi birkaç defa tekrarlayalım. Paste diyorum. Paste dedim. Paste in place dediğim zaman tabii üstüne yapıştır. Evet, paste. Yapıştıralım. Bir tane daha. Evet, şöyle üst üste gelebilir biraz, sıkıntı yok. Bunu döndürelim gençler. Free Transform Tool'la. Seçtikten sonra döndürme aracımızla, pardon. Free Transform Tool'la seçtikten sonra gördüğünüz gibi şu an döndürme aracı çıktı. Döndürüyorum. Sonra Selection Tool'la yukarıya çektim. Tekrar yapıştırıyorum. Bunu da döndüreceğim. Selection'la seçtim. Evet, tamamdır. Bu şekilde D bir, D iki bunlar tamam. Şuna D üç de diyelim. Hmm, Properties'ten D üç. <clears throat> D üç. Şu D dört olsun. Evet. Pardon, dört yazdık sadece, hata verdi. D dört olacak. Sadece rakamlar olmuyor çünkü. D dört. Tamamdır. Properties D beş. Herhalde şurada kalmıştık. D altı. Ve son olarak D yedi. yedi tane duvar yapmış oldum. Siz daha fazla yapacaksınız. Ben videonun çok uzun sürmemesi adına uzun videoları malumunuz sıkıyor. Ee, kısa kısa yapıyorum. Tamam, duvarlarımızı tek tek yaptık. Gördüğünüz gibi instance name'lerini kontrol ediyoruz. Evet, D altı, Değil. Bunu yaptıktan sonra şu anda henüz kodlara geçmedik. Kodlara en son geçelim gençler. Bir tane daha frame açıyoruz. E, ikinci frame'e gelip e, birinci katman üzerinde F altıya basıyoruz. Şimdi bütün hepsini seçtiğini görüyorsunuz. Delete tuşuyla hepsini silelim ve buraya bir tane text koyacağız. T'ye geliyorsunuz, text tool'a. Text tool'a geldikten sonra bütün ekranı kaplayan bir yazı gelebilir. Evet, bu iyidir. Testimiz dinamik test. Bu ne demek hocam derseniz, Properties'e gelirseniz, yani text seçili olduğu halde bakın klasik testi altı olarak statik, dinamik ve input textlerimiz var. Biz dinamik text kullanacağız çünkü bu text ekranına herhangi bir şey yazmayacağız şimdi. E, yazacağımız şeyi kodlar bölümüne yazacağız. E, ve e, herhangi bir fonksiyon gerçekleştiği zaman şu yazı çıksın diye orada belirteceğiz. Buna e, instance name vermek durumundayız. Çünkü dinamik test instance name verilir. Klasik testte verilmez. Buna T X T ismini veriyorum. Tamamdır. Boşa tıklayınca zaten gidiyor. Tamam. Şu anda görsellerim tamamdır. Sıkıntı yok. Ee, birinci katmana gidiyorum. Birinci katmanda, pardon, birinci katmanın birinci frame'ine Pacman'i seçiyorum. Bakın seçtim. Duvarlar değil, Pacman'i seçtim. Windows menüsünde Code Snippets bölümü var. Code Snippets eylemlerin hemen altında. Code Snippets'a tıkladığım zaman karşıma bu ekran geldi. Burada Animation bölümü var ve onun altında Move with Keyboard Arrows, yani klavye yön tuşlarıyla hareket ettir diye bir seçeneğimiz var. Ne seçiliyse onu klavye yön tuşlarıyla hareket ettirir. Şu anda e, bizim Pacman e, Move klibimiz seçili olduğu için e, Move with Keyboard Arrows üzerinde sağ tıklayalım. Add to Frame dediğimiz zaman, evet, gördüğünüz üzere Actions menüsünü açtı ve bunların tamamını kendisi yazdı. Evet. Şu var'dan önce, bu var <laughs> Türkçe bir var değildir. İngilizce'deki variable değer e, kelimesinin kısaltılmış halidir. Oraya biz stop yazalım. Açık kapı parantez, noktalı virgül. Evet. Şimdi bunu yaptıktan sonra Code Snippets işimiz bitti. Ee, gördüğünüz gibi yeni bir katman açıldı. Code Snippets yapınca bu katman kodların olduğu katmandır. Hazır yaptığı için kodları ayrı bir katman aldı. Yine biz eylemlerin olduğu yere geliyoruz. Bu kodların en sonuna geleceğiz. En sonuna geleceğiz.
En sonunda devam edeceğiz. Yalnız bunu devam etmeden önce bir C T R L Enter'la çalıştırmak istiyorum. Bu klavye, e, tuşlarını hazır olarak yaptırdıktan sonra klavyemin yön tuşlarına bastığım zaman gördüğünüz üzere Pacman'imiz artık entegre olmuş durumda. Yani klavyemle hareket etmekte. Henüz yanma olayı gerçekleşmedi. Onun kodunu yazmadık. Ondan da bahsedeceğiz. Bunu kapatıyorum. Bu kodların devamına da yazacağız. Timeline'ımı açtım. Şimdi sizlere daha önceden kodları vermiştim. Neredeymiş? Face'imizi açalım. Face'imiz burada. Sultantepe Ortaokulu Bilişim'de demiştik. Mustafa arkadaşınızın yorumu vardı. Ona kodları vermiştim. O yazmıştı. Sonra da paylaşım yapmıştı. Ona bakayım. Neredeymiş? Bakıyorum. Bundan biraz zaman alabilir. on yorumlu bir şey olacaktı. Şu. Galiba buydu. on bir olmuş. Bakalım. Bu değil galiba. Bulamıyorum. Bu kadar eskilerde olmaması gerekiyor. E, şu. Burası evet. Biraz internetim yavaş, kusura bakmayın gençler. Evet. Mustafa Kudan'ın şuradaki daha fazlasını gör diyelim. Evet. Şu bölümü, Pacman'le başlayan bölümü kopyalayıp buraya kadar kopyalayıp Flash programında Actions'a gelip en alt kısma yapıştıralım C T R L V ile. Şimdi bunu yaptıktan sonra hatta şurada biraz Enter'la açalım ki kod bloğumuz belli olsun. Gençler, kod bloğu demek burası. Burası bir blok. Bunu tekrarlayacağız. Kaç defa? Kaç duvarınız varsa o kadar tekrarlıyorsunuz bunu. Şimdi buradaki yazıların ne olduğundan bahsedelim. Pacman M C bizim, e, Pacman'imize verdiğimiz Move Clip'in ismidir. Add Event Listener olay dinleyicisidir. Event Enter Frame demek her saniye, e, sürekli Pacman'imizi kontrol et. Ne yapıyor, ne ediyor diye kontrol et diyoruz. E, F bir fonksiyonunu çalıştır diyoruz aynı zamanda. F bir fonksiyonu. Ne demekmiş F bir fonksiyonu? Bakalım. If yani eğer Pacman, Pacman Movie Clip'i D bir duvarına çarpar ise, tekrar söylüyorum. Hit ne demek? Çarpmak, vurmak.
Test ne demek? Test etmek. Object nesneler demek. Şuraya okuyorum gençler. Hit test object. Yani e, objelerin, nesnelerin çarpıp çarpmadığını kontrol etme komutudur bu. Hangi nesnelerin peki? Pacman move clip ile du duvarın D bir için geçerli. Henüz bu. Daha diğerleri için yazmadık. Ne yaptım? Biz e, duvar ile move clip'in birbiri çarpıp çarpmadığını şu anda şu kod ile test ediyoruz. Eğer çarpma olayı varsa ne yapıyor peki? Go to end stop iki. Git ve ikinci frame'de dur diyor. Go to end stop iki. ikiye git ve dur. İkinci frame'de ne var? İkinci frame'e gelelim. İkinci frame'de text belgemiz var. Değil mi? Text belgesi var ikinci frame'de. Bakalım ikinci frame'e. Ne yapması gerekiyormuş peki? T X T instance name'ine sahipti. T X T nokta text bu text belgesi olduğunu ifade eder. Bunda çift tırnak yapmanız gerekiyor. Yoksa yazınız çıkmaz. Yeşil yazılması gerekiyor. Game over yaz dedim. Ben e, game over'ı değiştireyim. Biraz Türkçeleştirelim. Sıkıldık yabancı şeylerden. Oyun bitti anlamında e, yazalım. Oyun bitti dedik. Hatta şuraya bir ters parantez yapalım. Tamamdır. Oyun bitti. Ya da şunu yapmayalım ya. Sinir oldum, güzel durmadı. Evet. Şimdi bu kod bloğunu her duvar için tekrarlayacağımızı söyledik. Aşağı inelim. Enter tuşuyla aşağı inip aralarını açabilirsiniz. Hiçbir mahsur yok. C T R L V. Enter'la aşağı inelim. iki etti bu. Bu üç. dört. beş. altı. yedi. yedi duvarım vardı. yedi defa tekrarlayacağım demiştim. Ee, evet. Her birinde de fonksiyon isimleri ve duvarlar değişecek. Bunu birinci duvar için yaptım. Bunu ikinci duvar için yapıyorsam bu D iki duvar için, D üç duvar için, D dört duvar için, D beş duvar için. Bu duvarları yazmıştık hatırlıyorsanız az önce. D altı ve D yedi. Evet, duvarlarım için ayrı ayrı yazdım. Bu F bir fonksiyonuysa bunu F iki fonksiyonu yapıyorum. Aynı fonksiyon olursa hata verir. Çünkü duplicate function diye bir hata veriyor. Aynı fonksiyon ismini kullanamıyoruz. Yoksa kafası karışıyor programın. F iki, F üç, F üç, F üç, pardon, F dört olacaktı. F dört, F dört, F beş, F beş. Bunlara F bir, F beş demek zorunda değilsiniz. Farklı şeyler de söyleyebilirsiniz. Size kalmış. Biz alıştığımız için fonksiyonun F'sini kullanmaya o şekilde devam ediyoruz. Evet. Son olarak yedinci fonksiyonu da yaptık. Evet. Şimdi herhangi bir sıkıntı yoksa, unutmadıysak herhangi bir şey, Pacman'imiz çalışır durumda. Ee, test edelim bakalım. Control Enter'la. Evet, Pacman'imiz duruyor. Stop'la ilk başta. Klavyenin yön tuşlarına bastığım zaman devam ediyorum. Game over. Niye game over yazdı? Neden? Şöyle yapalım. Ee, tabii <laughs> game over yazar. Normaldir. Çünkü biz sadece bir tanesinde oyun bitti yaptık. Diğerlerinde bakın game over yazıyor. Ee, tamam, bu böyle kalsın. Sorun değil. Bakın birinci e, duvara çarparsa oyun bitti yazacak ama diğer duvarlara, ikinci, üçüncü playlerde, duvarlarda game over yazacak. Hemen test edelim. Az önce game over yazmıştı. Şimdi birinci duvara çarpalım. Birinci duvar buydu. Çarpalım. Oyun bitti gördüğünüz üzere. Şu sol e, alttaki gördüğünüz hatalar önemli değillerdir. Genelde e, yani programın çalışmasına engel olabilecek hatalar değildir. Bir frame'den bazen diğer frame'e geçerken hatalar olabilir. E, yani okumakla zorluk çekebilir. Bazen böyle e, küçük hatalar verebiliyor. E, ama programın çalışmasını engelleyen bir hata değil. Tekrar çalışıyorum. E, şimdi gençler, e, geçtiğimiz videoda yaklaşık üç dört dakikalık bir e, kesinti vardı. E, zannediyorum ki trial, yani deneme sürümü kullandığım için e, son üç dört dakikayı almıyor. E, daha önce de bir çekim yapmıştım bundan önce. Onun da üç dört dakikasını almadığı için e, bu defa videoyu fazladan üç dört dakika uzatıyorum. Keserse de o en sondaki boş bölümü kessin diyorum. Eee Ben şu anda kulaklığı bırakıyorum. üç veya dört dakika sonra geleceğim. E, çalışmanın kaydını e, kapatacağım. Eğer e, o zaman diliminde kesinti varsa zaten e, fazla bölüm gitmiş olacak. Kesinti yoksa da siz son üç dört dakika dinlemezsiniz. Sıkıntı yok demektir. Bana müsaade gençler. Kendinize iyi bakın.